Bu ne ya? Herkes toplanmış. Dur Zehra'ya kaldırayım. Zehra koş koş.
Ne oldu?
Ya unuttun mu bugün ay bizi bir oyun oynattıracaklardı.
Ay.
Gel şunun içine girelim. Millet toplanmış. Belki burada bir şey olacak.
Ahmet baksana şuna.
Ne oldu?
Para kesesine. Yukarı bak.
Abu. Yaşasın. Koş koş koş, ben varım.
Anam anam anam, ben de varım vallahi.
Kapıyı ne olacak, gel bir yere gel. Bir köşeye gel.
Ay seni göremiyorum.
Çok karanlık ya.
Şuraya inme.
Ne bileyim, dur seni göremiyorum.
Gel gel.
Sağdayım ben, sağ taraf.
Geliyorum, dur gittim.
Heh, gel girdim.
Gel.
Nasıl gidecek sence?
İyi gideriz bence yani.
Ben o parayı almadan geri dönmem.
Alo bile döndük.
Bakalım gidiyoruz. Abu bu ne ya, bebek var.
Bu nasıl bir
Neredesin ha, şuradasın. Ne diyor? Squid Game'e hoş geldiniz.
Gel.
Sağ ol, hoş bulduk. Bu bir kırmızı, bu birçok oyun ikidir. Kırmızı ışık deyince dur. Yeşil ışık deyince karşı tarafa ulaşmaya çalış. Güvende olmaya çalış bir de. Tamam. Duralım. Ben biraz erken duracağım çünkü korkuyorum. Ölmek. Adam öldü zaten. Dur.
Ben de.
Yavaş gidelim. Güvenli gidelim.
Yani ben
Dur. Şimdi anladığım kadarıyla şu bebek arkasını dönünce durmamız lazım.
Yani yeşil ışık kırmızı ışık oyununu oynamıştık ya.
He doğru.
Hatırla.
Okulda da oynuyorlardı bizim. Sizin?
Aa çocuk zıplayınca bir şey olmuyor.
Gel gidelim de çok az kişi kalmışız ya. Bayağı kişi ölmüş. Nereden baksan 5-6 kişi gitti. Ama bunlar da iyi oynuyor galiba.
Yani ben
Baksana hiç ölen yok burada. Ha, nazar değdirdik.
yani
Nazar değdi. Adama El Fatiha okurken ben.
<laughs> ben konuşuyor şu an.
Dur neyse koş koş. Ölme. Tamam ben geçtim galiba. Geçtim ben. Bu ne işe yarıyor ben onu anlamadım. Dikkat et ölme. Koş koş.
Geçtim.
Sakın gelmeyelim bak şimdi bu bize tekme koyar, gel arkasından çık.
Nerede?
Bir ölürüz vallahi.
Valla.
Sorma sahip, bu çimenler neden bu kadar büyük? Biz karınca mı olduk?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Haydi bakalım ne diyor? Şeker peteğine hoş geldiniz. Hoş bulduk. Çizgileri takip ederek kurabiyeleri kesin. Ne kurabiyesi? Yiyecek miyiz? Kurabiye kırılırsa eğlenirsiniz. Bu ne kardeşim ya? Kurabiye kırılınca ölüyor muyuz? Kalbimiz değil ki. Üçgen geldi sana.
Aa, üçgen geldi.
Bana da. Şu an yapmaya çalışıyorum.
Bitti.
Bitti mi? Ben de bitirdim.
Bitti.
Doğru, sen kurabiyeyle çok işin vardı.
Bir tane arkadaş ölmüş. Yazık.
Nasıl öldüler? Ama şemsiye çıktıysa... Aha bak bu kardeş de şemsiye çıkmış. Çok kötü.
Evet. Aa, bak buna da çıkmış.
Aynen. Şemsiye daha az çıkıyor galiba.
Aa, öldü. Gitti öldü.
Yok yok kırmıştır. Bir de kafadan vuruyorlar ya. İnsan göbekten falan vurur. Çok saçma değil mi?
Aynen.
Şu anda.
Gel kaydıraktan koyalım. Ay yok, zaman yetişmeyecek.
Bitti ki süre.
Boş ver.
Ne diyor? Hadi şu kurabiyeleri görelim. Ne yapacağız?
Al abicim.
Zehra gel ya, yatakhaneye geri döndük. Gel. Biz kendi yatağımıza gidelim.
Gel bari uyuyalım.
Gel gel, şuradaydık biz ya. Gel en üstte uyuyacağım ben bu sefer.
Evet. Ya, tamam.
Gel sen de aynı yerde uyuyak.
Ben senin altında uyuyorum.
Bir şey olmaz. İyi geceler, tatlı rüyalar. Sağ ol da neden süre verdiniz? Ben uyuyamıyorum.
Yani uyumak da yok ki.
Oh. Işık var diye uyuyamıyorum. Çok ışık koymuşsunuz.
Yani bir kapatın ışıkları değil mi?
Yani. Allah Allah.
Düştün mü?
Yok burada yatağım burası ya benim.
Gel.
Ya da dur ben senin bir altına gireceğim.
Bu ne be? Aa, buraya ne vermişler?
Anam çok çok kapat.
Aa, ışıkları kapattılar. Uyuyalım.
Hadi uyu.
O ne o? Kırmızı ışık ne?
Ya ne bileyim. Ama Allah razı olsun, hiç ben böyle bir oyun görmedim. Uyutan.
Bu ne be?
Tövbe. Ana bana bir şey geldi.
Allah Allah. Allah. Aa. Aa.
Gel gel gel. Üste gel üste.
Ben korkuyorum.
Ya üste gelmezsen gidersin asıl.
Bu adam beni kovalıyor. Galiba.
Kovalasın boş ver de yukarı çık. Dur ben şu ışığa geçeceğim. Oy.
Gel.
Gel gel hadi hadi gel. Seni hop öldürür be. Tövbe.
Gel şuna dayanalım mı? Dayanalım mı?
Gel lan buraya. Demek benim parama göz çekme. Aa, vuruldum. Vurdu. Hop. Ya buna vuramıyorum ben.
Kaç. Kaç kaç.
Hop.
Ahmet ölürsün, senin canın az.
Tamam dur. Ben şunu da öldürmeye çalış. Anam bir tane daha yedim.
Lan ben sana yanlışlıkla vuruyorum. Ona değil.
Tamam vur. Ben burada izleyeyim. Neyse ben şurada şununla bir konuşayım. Niye vuramıyorsun kardeş? Abi vuramıyorum vallahi. Dur şimdi deneyelim. Bak affettim sen. Allah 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 Allah. <laughs> Aha vurdum. Kafasına bir tane oturtturdum. Para oğlum.
Ben sana kadar hiç canım geç gitmedi biliyor musun?
Oh be. Uyuyan. Umarım ki herkes gece iyi Yok ya ben hiç iyi dinlenemedim sen.
Yani ben bile uyuyamadım. Şimdi bir de üstüne üstlük bir şey de yapacağız.
Ana bayağı bir kişi öldürmüşler ya baksana bayağı azalmışız.
Aa hakikaten. Bu ne?
Anam tövbe estağfurullah bu ne?
Ah, lavlar silecekmiş.
Aynen. Ama neden İngilizce şimdi konuşuyor? Türkçe neden değil? Neyse kardeşim.
Evet.
Açın şu kapıyı. Geçeceğim. Oku takip edeceğiz galiba.
Galiba.
İyi şanslar diyor da hadi inşallah. Koş koş koş. Run run. Alttan sular yükseliyor.
Ok şuradan gidin diyor.
Lav değil. Lav değil su yükseliyor. Ben gördüm şimdi de. Çok saçma ya.
Tamam mı?
Ay ben şunu anlamadım. Burası nere? Ne işe yarıyor bu? Amaç ne? Ben onu anlamadım da.
Galiba düşersen ölüyorsun.
Ya da arkada kalırsan. Çok arkada. Şurada ben bir tane ok gördüm. Anam parkur koymuşlar buraya. Tabii ki de parkur ustası olarak.
Ay ben parkur yapmayı bilmiyorum.
Yok. Güzel güzel gel. Yavaş gel. İyi gel. Hadi. Atlarsan. Aferin. E şimdi ne yapacağız? Gel üste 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 üste.
Yukarı çıkacağım.
Daha da üste. Yetişemez su. Bayağı yavaş geliyor. Bir de bayağı bir altta.
Evet.
Koş. Abo bir tane adam düştü.
Bekle.
Bak burada delikler var. Dikkat et. Bak burada da delik var bir tane.
Dur orada delik var.
Biliyorum gördüm. Abo çok fazla parkur var. Burada düşen.
Aa!
Ne oldu? Bir şey olmaz.
Ah!
Parayı ben bulurum. Beni alır. Oh ne güzel. Öldün mü? Alo. Ses gelmiyor. İzleyebiliyor musun? Alo. Acı. Galiba ölmüş kendi. Komple ölmüş.
Neyse ben kazandım ya, ona şükür. Bu kadar kişi mi kazandık ya? Ben ölsem ne olacak? Ben de birazdan ölürüm zaten. Ne diyor? Anlayamıyorum. Güvenli alana girdiniz diyor. He, bir sonraki oyunum salat çekmeme. Tuş yüzme, tuşa. He, ne yapacağız ya? Kesin gittim. Adamlar da iki kişi, biz de iki kişi. Tamam, iyi. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas yanımdaki bas bas, bayağı bir bas. Ne kadar basarsak o kadar kâr. Şu an çok iyi gidiyoruz. Onlar daha da geride diyecektim ki onlar geliyor. İttiriyor. Öldüm. Bakalım. Yo. Öldün diyor. Ben nasıl okuyorum öldüysem? Geri gidelim. Bakalım kaç. Ne oldu ya?
Ahmet.
Ay ay ay. Bayılttılar beni en son suda. Ne oldu?
Ölmemişiz ulan. Bizi bayıltmışlar.
Evet.
Ahmet.
Hı.
Biz şimdi ne yapacağız?
Tekrar başlamak istiyorum ben.
Şimdi hala video çekiyor musun?
Ya hadi gidelim. Gidek, gel gel.
Video mu çekiyorsun?
Ya evet, belki gazeteye arkadaşlarımı göstereceğim. Bak ben bu kadar para aldım diye. Çekiyorum tabii, neden çekmeyeyim?
Ama daha biraz var. Gel birazcık dinlenelim. Hem o kadar yapmak benim yordu.
Bak bir dahakine o parkurda düşme, yoksa bayılıyorsun. Çok kötü acıtıyor ya.
Vallahi ben de fark ettim. Gel uyuyalım biraz.
Bildiğim üzere sen yüzme de bilmiyormuşsun.
Evet, bilmiyorum. Ama sırt üstüyü biliyorum.
Allah Allah.
Abi.
Gidelim gel. Kaç saniye kalmış? 45 saniye kalmış. Ben anladım bu oyun mudur nedir işte. Ben en son evime
Hayatta kalmak diyorum.
Ne? Bana en son evime şöyle bir şey geldi. Mektup geldi. Yuvarlaktı, üçgen vardı, bir de kare vardı. Senin?
Bende de.
Bir de arkasında numara. Aradım, buraya geldim.
Son 10 saniye kalınca söylerim.
Tamam. Hadi gir gir. Sen gel, ben seni görüyorum.
10, 9, 8, 7, 6, lan 5.
Ben içindeyim zaten. İçindeyim içinde. Acı.
Gel sırtını kaşıyım.
Hayır hayır hayır, olmaz olmaz.
4.
Şimdi biz kaçınacağız zaten. Ama ben o silahlı şeyi hiç istemiyorum.
Nereye?
Hani öldürüyorlar ya, bir tane bebek vuruyor ya bizi. Onu hiç istemiyorum. Sen?
Ne yapacaksın?
Hadi bakalım, bir kere daha başaramazsam ben artık gidiyorum eve.
Gel hadi önüne.
Gel. Ben sana dur deyince duracağız, tamam mı?
Tamam.
Dur. Oho, geçseydik keşke.
Keşke.
Git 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 git. Dur. Git git git. Anam. Dur.
İtiyor seni.
Hı hı. Dur. Niye sırtımı kaşıyor?
Bilmiyorum kaşım.
Dur. Hiç risk almak istemiyorum bir de. Sen?
Benim de.
Ben duracağım. Galiba daha da hızlanıyor ya bu bebeğin demesi.
Bence de.
Baksana 2 dakika gidiyorum, hop bitiyor. 90 saniyede varırız değil mi oraya?
Yani.
İnşallah. Koş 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 koş. Koşamıyoruz ki bir de. Kar var. Kar mıdır çöl müdür? Nereye getirttiler bizi ya? Az kaldı hadi ben artık girdim.
Ben de girdim.
Dur seni bir itesim geldi.
Gel sırtını kaşıyım.
Neyse gel kaşı.
Ama kapatsın beni. Dur.
Aa, ben seninkini kaşıdım.
Dur lan kaşıyorum.
Gel gel biraz daha kaşıyım. Daha da kaşıyım. Oy.
Aa. Ben de seninkini kaşıdım.
İnşallah şemsiye gelmez.
Ay pardon abicim, düştün ya, ne kadar hızlı kaşık. Anam.
Muz koydum.
Ben öpeyim.
Bir bakalım. Neyse görünüşe göre ya abicim demin de geldin bir söyledin. Hiç söylemen gerek yok.
Aa, bütün balonu görüyor.
Boş ver boş ver şimdi. Şeker petene hoş gel hoş bulduk. Sanki bir kere bu kez daha fazla kişiyiz.
Evet yani.
Hadi bakalım.
Kırılmasını hiç istemiyorum. Yuvarlak.
Şemsiye, şemsiye.
Bir şey olmaz. En fazla ölür. Şemsiye de kal.
Bayıltı.
Ay. Vurdular benim kafamdan.
Öldün mü?
Evet. Sen?
Bari beni izle.
İzleyemeyim yok. Beni lobiye aldılar. Neyse ben videoyu kapatıyorum. Geliyor musun?
Ne?
Videoyu kapatıyorum ben. Geliyor musun?
Gelmeyi istiyorum. Dur geleceğim ama nasıl gelemiyorum?
Kurabiye kır, bayıltıyorlar.
Ama ben kurabiyemi çoktan bitirdim.
O zaman ben bitireyim videoyu. Sen de oyundan seslen.
Bitti hadi, ben buradan konuşurum.
Tamam. Hepinizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki bölümü 3 like'de gelsin değil mi?
Yani.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Bu arada Ahmet buraya gelince de bunun gerçeğini çekeceğiz.
Hı. Evet. Görüşürüz.